ben aşık oldum Muhammed'e Muhammed can dilden aşık oldum Muhammed'e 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 Meryem yayı söyledi Muhammed'e Muhammed'e Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve Ahmet Sallallahu

yansın bir canım var bir Muhammed'e Muhammed'e Bir canım var bir Sallallahu aleyhi Sallallahu aleyhi ve aleyhi ahmet Sallallahu aleyhi ve aleyhi ahmet Sallallahu aleyhi ve aleyhi ahmet Rüyada görüştür bizi Burada eriştir bizi Rüyada görüştür bizi مراد آرش تلبيزي، لو لمسن كابوش محمد، محمد، محمد صلى الله على محمد. صلى الله عليك عمك صلى الله على محمد صلى الله عليك عمك